Çekiyorum.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum ziyaretiniz için. E, altı ay oldu. Biz de yerel yönetimde göreve başlayalı. E, toplumda kurduğumuz ilişkiler iyi. Genel siyasetin dalgalanması bizleri elbette etkiliyor. Özellikle son süreçlerde seçimden sonra üç değişiklik, bir kaynaktan kesinti, bu hayvan hakları ile ilgili düzenlemelerde dahil olmak üzere yapılanlar. E, ama iyi bir dayanışma kurduk. E, dolayısıyla burada yaptığımız çalışmalarda etkilenmemize rağmen hani daha az etkilenerek belki e, toplumla kurduğumuz dayanışma bu süreçte katkı sağlıyor. Projelerimizi daha önce hazırlamıştık zaten. Bunları tek tek hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ama toplumcu bir yerel yönetim modelinde aslında finans kaynaklarımızı kendimiz de yaratmaya çalışıyoruz yaptığımız çalışmalarda. Kentsel dönüşüm ağırlıklı, e, belki mesleğimden de orada bir önemi var ama üç tane mahallemiz, e, özellikle bir tanesi Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından başlatılmış ama devam ettirilmemiş e, projeler var. İki mahallemizin imar planları zaten hazırlanmıştı. Şimdi oralarda uygulamalar yapacağız. Dolayısıyla bizim burada şimdi mahalle toplantılarına başladık. Tek tek her bir mahallemizde, on sekiz mahallemizde talepleri alıyoruz. Kısa, orta ve uzun vadede üretebileceğimiz çözümlerle bir e, çalışmamız da devam ediyor. E, bir mahalle evi projemiz var. Bu mahalle evleri her mahallede, e, özellikle bizim çalışmalarda çocuk ve kadını önceleyen bir çalışmamız olduğu için mahalle evlerinin de bu konsepte gelişmesi bizim için önemli. E, her mahallenin kendi yerelinde e, bazı olanaklara ulaşması da önemli. Toplumcu yerel yönetimde sadece bir yerel yönetimin temel ihtiyaçlarının ötesinde yapmaya çalıştığımız şey kültür sanattan da bir kentte yaşamanın nimetlerinden mahalle ölçeğinde bütün bu kurgular içerisinde yararlanabilmeleri. Öyle bir yol yürüyüşü içerisindeyiz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Ee, altı ay oldu siz göreve geleli. Tabii İstanbul'a birçok kez geldik ama bu resmen e, makamda ziyaretine gittiğim ilk ilçe belediyesi. Ee, daha önce Özgür Başkanımızla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Ee, çeşitli ilçelerde programlara katıldık. Ancak ilçe belediye başkanı makamında ilk kez ziyaret ediyoruz. Üç kadın belediye başkanımız var. Sizlerden başlamayı doğru bulduk. Geçtiğimiz dönemlerde hiç kadın belediye başkanımız yoktu geçtiğimiz dönem. Ee, bu tabii Cumhuriyet Halk Partisi için izah edilebilir bir durum değildi.
Tabii ki bugünkü üç çok önemli ilçelerde, C H P'nin çok güçlü olduğu iki ilçede ve Üsküdar gibi AK Parti'nin aldığı bir ilçede kadın belediye başkanlarının olması çok kıymetli ama tabii ki sayımız çok yetersiz. Bunu önümüzdeki dönemlerde hızla ilerletip artık e, partimizin benimsediği eşit temsil noktasına kadar yukarıya çekmek için var gücümüzle çalışacağız. Malum bu konuda en önemli atılımı İzmir'de yaptık. E, tarihimiz boyunca altı belediye başkanımız varken kadın, bütün partiler yüz yıl boyunca altı kadın ilçe belediye başkanı seçmişken biz tek başımıza bu dönem sekiz kadın belediye başkanı görevlendirdik. İzmir'de on beş hedefinin bir adım gerisindeyiz. İleride de belki bir seferde zor olacak ama İstanbul'da da kadın belediye başkanı sayımızı hızla arttırmamız gerekiyor. Ee, sizin adaylık sürecinizde hem kent suçlarına karşı çok duyarlı olmanız, geçmişte Mimarlar Odası'nda yapmış olduğunuz üç dönem İstanbul Mimarlar Odası'nda görev, üst yönetimlerde aldığınız görevler, kent suçlarına karşı takınmış olduğunuz tavır ve e, özellikle kentsel dönüşüm noktasında size dair olan ümitlerimiz Maltepe'de adayın belirlenmesinde kadın olmanın da yanı sıra en önemli e, etkenlerden biriydi. Seçildiğiniz günden beri de takip ediyorum. Ara ara da e, görüşüyoruz. E, iyi gittiğini görüyorum. Umut ettiğimiz gibi gittiğini görüyorum. Size yakışır, Maltepe'ye yakışır, partiye yakışır bir yönetim anlayışı sergileniyor. İş kolay değil. Adalet ve Kalkınma Partisi bu belediyelerin bu dönemki yönetiminin herhangi bir yerel yöneticiliğin ötesinde olduğunun, bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının yolunu açan, kilometre taşlarını döşeyen, iktidarın anahtarının sizlerin elinizde olduğunu biliyor. Bu yüzden de görünür görünmez her türlü e, yöntemi izleyerek hizmet etmenizi zorlaştırmaya çalışıyor. Ben bu anlamda hem halkla dayanışma içinde olmanızı hem de farklı kaynak arayışlarınızı e, dikkatle ve takdirle takip ediyorum. E, özellikle Süreyya e, Plajı ve Süreyya e, Paşa Vakfı'nın e, geçmiş yirmi yedi yıllık macerası Maltepe açısından tabii ki büyük bir kayıp. O noktada sizin gelip de e, neredeyse bir dükkan kirası olan kirayla vakfa gelmesi ki vakfın doğal başkanı olduğunuzu da biliyorum. E, vakfın yönetim kurulu başkanı olduğunuzu.
Bir aracı şirketin bunun on katını toplayıp Maltepe halkına sadece onda birini aktardığı bir süreci e, yaptığınız itiraz son derece kamucu bir itiraz. Tabii buna karşı yargı süreçleri falan var ama e, vicdanı olan her hakim kamudan yana karar verecektir. Sizin tutumunuz doğru bir tutumdur. Biz de bunun sonuna kadar arkasındayız. Şimdi ayda on milyona, yılda yüz yirmi milyona varan nere, yaklaşık sekiz yılda bir milyar gibi bir gelir. Yani kim kaybetmiş, kim bulmuş gerçekten e, ufacık bir detayda bile böyle bir kaynağın yaratılmış olması çok çok önemlidir. Bu tip çabalarınızda e, cesur davranın. Biz e, bu konuda e, toplum gibi partinizde sonuna kadar arkanızda durmaya devam edecek. E, tabii bugün buraya gelirken üzüntü verici bir haber aldık. E, Rauf kardeşimiz, belediyemizin çalışanı hayatına son vermiş. Bundan dolayı büyük üzüntü duyduk. Sizin şahsınızda e, Maltepe Belediyesi ailesine, kendi ailesini arayacağım ama Maltepe Belediyesi ailesine e, başsağlığı diliyorum. E, ayrıca yine bir konuda yetki aldığınızı okudum belediye meclisinden. O da e, kadın erkek eşitliğine yönelik Avrupa Birliği şartına uyumlu bir yönetim göstermek üzere yetki aldığınızı gördük. Bu da bizim çok e, yürekten desteklediğimiz bir karar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, malum iki kademeli olarak ama o konuda ümit ediyorum hazır hissettiğimizde herhangi bir kongrede, tüzükte bir madde değişikliği yaparak bir kurultayda daha da öne çekebiliriz. Ama şimdi iki basamak atladıktan sonra e, önce yüzde kırka, sonra kırk beşe, sonra da e, eşit temsile ulaşacak parti organları. Ama biz geçen seçimde kadın kotasıyla yüzde otuz üçlük kadın kotasıyla girdiğimiz seçimden sonra yetkinin bende olduğu M Y K oluşumunda yarısı kadın yarısı erkek bir temsiliyeti sağladık ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on sekizden on yedisi erkek olan kadına sadece e, aileden sorumlu bakanlığı layık gören anlayışına karşı gölge kabinemizde dokuz kadın dokuz erkek görevlendirmiş durumdayız. Bundan sonra hem Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubunda hem belediye meclisinde önemli bir adım attık pencere sistemini getirerek. Bundan sonra yönetimde de aldığınız yetkiyi hızla hayata geçirecek protokolleri yapmanızı son derece önemsiyoruz. Partinin e, Sayın Gökhan Zeybek'in de yakından takip ettiği önümüzdeki dönem projeleri içerisinde belki Belediyeler Birliği üzerinden Sayın Ekrem İmamoğlu'nun takdirleriyle, belki SODEM üzerinden biz daha önce denenmiş, e, hatta isim babasının benim olduğum bir mor bayrak projesi vardı. Bunu hızla geliştirmeyi ümit ediyoruz. Mor Bayrak projesi Belediyelerde eşit temsil noktasında çalışanların e, kadın erkek eşitliği noktasında adım atıldığı, kadınların sosyal hayata katılması için projelerin yapıldığı, en basitinden belediyeye gelen kadınlar için işte emzirme odasının, çocuğunun altını değiştirme odasının, belki bir basit kreşin e, sağlandığı ve kadın emeğinin ve temsilinin teşvik edildiği projelerin belli standartları sağlayan belediyelerimize mor bayrak vermeyi düşünüyoruz. Ve bu belediyeleri sonra da bölgelerindeki işletmeleri ve esnafı e, sertifikalandırma noktasında da yetkilendirme istiyoruz. Bu, bu sefer de bunu esnaftan, bunu fabrikalardan, bunu sizin ruhsatlandırdığınız ve denetlediğiniz her yerden teşvik edici bir yöntemle, yani zorlayarak değil ama belli konularda onları teşvik ederek ve standartları sağlayanlara mor bayrak vererek ve alışveriş yapanları da bu iki pastaneden burası mor bayrak e, alabilmiş, burayı destekleyeyim diyebileceği bir e, pozitif rekabetçi süreç olabilir. Bence bunu İstanbul'daki kadın belediye başkanlarımızı bu projede pilot proje, pilot e, belediye olarak belirleyebiliriz. Bunu bir önümüzdeki günlerde projelendirirken sizlerle de birlikte e, çalışmayı düşünüyoruz. Bir kez daha sizin şahsınızda hangi partiden seçilmiş olursa olsun bütün belediye meclis grubunu kutluyorum. İktidar görevi alan Cumhuriyet Halk Partisi grubumuza e, size sonuna kadar sahip çıkacaklarına, destek vereceklerine, birlikte çalışacaklarına inancım tam. Diğer partilerden olanların da Maltepe'nin yararına olan bütün projelerde desteklerini bekliyoruz. E, bugünden sizinle birlikte tüm belediye meclis üyelerine Maltepe'ye ve kente yapacakları katkılar için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum başkanım. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.